İnsanlar e, neden mutsuz olurlar? İşte bu yüzden mutsuz oluyorlar. Kendine kızgın olan, kendine öfkesi olan insanlar tabii ki ilk başta ne yapacaklar? Bunu yansıtacaklar. Nereye? Dış dünyaya yansıtacaklar. Kendimizi mutlu etmek için ne yapmalıyız? Ben ne istiyorum? Beni ne mutlu eder? Ben neye sahip olursam ruhsal anlamda nasıl mutlu olurum? Şimdi eğer olumlu düşünmezsem, dolayısıyla ben bu düşünceyle birlikte duyguyu nasıl oluşturacağım? Kendimiz hakkında e, düşündüklerimiz, hissettiklerimiz, kendimizi nasıl gördüğümüz bizim aslında kendi değerimizi belirliyor. Özgüvenin olması için çok önemli bir şey, İnsanın e, zeki olması gerekmiyor. Özellikle çocukluk zamanında e, anne babanın yapmış olduğu en büyük hatalardan biri,
Öz değer, öz saygı ile özgüven arasında nasıl bir e, orantı var?
Duygusal zekayı yönetemediğimiz zaman da ne oluyor bu sefer? İçsel tabii ki kendimize kızgınlığımız, öfkemiz, onunla birlikte de dış dünyaya kızgınlığımız. Şimdi ilk konumuz buydu. İnsanlar e, neden mutsuz olurlar? İşte bu yüzden mutsuz oluyorlar. Çünkü öncelikle kendileriyle barışık değiller, kendilerinin farkında değiller, kendilerinin aslında niteliklerinin ve niceliklerinin de farkında olmadıkları için ilk önce kendilerine kızgınlık ve öfke hissediyorlar. Şimdi kendine kızgın olan, kendine öfkesi olan insanlar tabii ki ilk başta ne yapacaklar? Bunu yansıtacaklar. Nereye? Dış dünyaya yansıtacaklar. Dolayısıyla kendisiyle uyum içerisinde olmayanlar dış dünyayla da uyum içerisinde olmazlar. Şimdi dünyada kendimizi gerçekleştirmek için e, öncelikle Maslow'un hiyerarşisi var. bin dokuz yüz kırk üç yılında e, psikolog olan e, Maslow aslında bu hiyerarşiyi çıkarmış. Çeşitli şekillerde e, birçok çalışmalarda da bu kullanılıyor. Fakat en önemli konu burada bizim dünyada kendimizi var etmemiz. Dolayısıyla e, burada e, kendini gerçekleştirme kısmına gitmek için başlanan ilk adımdır. Bunun için de e, tabii ki ne gerekiyor? Kendinizi burada güvende hissetmeniz için ilk önce evinizin, arabanızın ya da işte işinizin olması gerekiyor. Fakat daha sonra bunlarla birlikte emniyette olma, güvenli olma ihtiyacınız yer alıyor. Fakat şimdi üçüncü aşamaya geçtiğinizde tabii ki ne var? Aile olmak, bir olmak, sevme ihtiyacı, sevilme ihtiyacı. Şimdi biz özellikle korona günlerinde en çok eksiklik duyulan kısım buydu. Şimdi aile birliği içerisinde aile uyumunu yaşayanlar çok güzel.
E, fakat orada çıkan çatışmalarda e, bu birlikte eksiklikleri fark ettiklerinde e, işte öz farkındalığı da geliştiremedilerse, e, ne istediklerini bilemedilerse evliliklerinde ya da hayatlarında, e, burada içsel çatışma, içsel kızgınlık, dolayısıyla e, tabii ki orantılı olarak da mutsuzluk başlıyor. E, kendimizi mutlu etmek için ne yapmalıyız? Öncelikle kendimizin bir kere farkında olmalıyız. Ben ne istiyorum? Beni ne mutlu eder? Ben neye sahip olursam ruhsal anlamda nasıl mutlu olurum? E, bunları bulduğunuz zaman, bunları içinizde çözümlediğinizde e, tabii ki mutluluğu öncelikle kendi içinizde yaşadığınız için dışarıya yansıtmanız da çok kolay. Şimdi e, dördüncü olarak da tabii ki ne dedik? Saygı. Şimdi sevme ve sevilme ihtiyacından sonra e, ne yapacağız? İtibar, saygı, e, bunları da sağladıktan sonra en üstteki basamakta kendini gerçekleştirmektir. Şimdi bir bireyin kendini gerçekleştirmesi için bu alttaki aslında tüm basamakları doyum içerisinde içsel olarak hissedip e, ve bunlarla birlikte hayatını hem mutlu hem keyifli e, hem de bolluk içerisinde yaşaması kendini gerçekleştirmesidir. İnsanların insanlardan beklentileri. Şimdi temel ihtiyaçların içerisinde en önemli kısım değer görmek. Yani bunu tekrar edelim bir daha Maslow'un ihtiyaçlarından.
Kesinlikle.
Evet, sizler çünkü e, ilişki içerisinde nitelikli olarak değer gördüğünüzde, e, bu sizin evladınız olabilir, eşiniz olabilir, şu anda daha kısıtlı ilişkiler içerisinde olduğunuz için ya da iş yerinizdeki çalışanlarınız olabilir. Onlardan da karşılıklı değer gördüğünüzde siz dolayısıyla duygu olarak besleneceksiniz. Tabii ki takdir edilmek çok önemli. Bizler burada neden, yani akşamın bu saatinde neden buradayız? E, hem değer görmek hem de bunlardan dolayı geri bildirim olarak ne dedi Taner hocamız? Bana dedi geri bildiriminizi iletin. Çünkü neden? Burada aslında altında bir şekilde hani onurlandırılmak, takdir edilmek, e, diğer insanlarla arasında etkileşim kurabilmek. Şimdi bu etkileşim kurabildiğinizde, e, siz onu dengelediğinizde duygusal anlamda zaten e, duygusal zekanızı nitelikli bir şekilde kullanmış oluyorsunuz. Tabii e, insanları aynı zamanda toplumu en çok mutlu eden de saygı görmektir. E, bizler toplum içerisinde birbirimize yeterli nitelikli şekilde etkileşimde olmazsak burada dolayısıyla eksiklikler yer alıyor. Şimdi olumlu duygu ve düşüncelerin yaşamımızdaki yeri çok önemli. Çünkü bizler Aslında enerji boyutunda hareket ettiğimiz için e, insanlar sadece burada biz birbirimizi madde olarak gördüğümüz için madde olarak görüyoruz. E, bunu artık hepimiz biliyoruz. Kuantum alanında bizler enerjisel olarak e, insan bedeninde bir enerjiyiz. Dolayısıyla enerjimizi ancak aktarabiliyoruz. Ben e, burada işte yüzümdeki tebessümle, neşemle birlikte e, tabii ki kendimi motive ediyorum. Dolayısıyla bu enerjiyi bir arada olmasak da birbirimize enerji olarak aktarıyoruz. Ama burada somurtkan, yani Taner hocamızın dediği gibi omuzlarım aşağıda öyle bekliyor olsaydım değil mi, ne olacaktı? Ee, sizler de burada karşılığında bu enerjiyi benden alacaktınız. Şimdi eğer olumlu düşünmezsem, dolayısıyla ben bu düşünceyle birlikte duyguyu nasıl oluşturacağım? Öncelikle düşünce, e, tabii ki sözcükler çok önemli. Kelimelerimize çok dikkat edeceğiz ama onlarla birlikte, yani hem söylerken e, hem düşünürken aynı zamanda duyguyu da oluşturacağız. Yani ben burada olumlu sözcükler kullanıyorum. Bir taraftan olumlu düşünüyorum ama içimde negatif duygular geçiyorsa o zaman sistem çalışmıyor. Şimdi bilinç ve bilinçaltından Taner hocamız bahsetti. Biz yüzde beşlik kısmıyla farkındalıklı olarak yaşamımızı sürdürürken, ki bunu yönetebilmek esasında hiç kolay değil. Benim yirmi yılımı aldı bunu yönetebilmeyi, öğrenebilmek. Dolayısıyla neresi yönetiyor sizi? İşte aslında farkında olmadığınız o sürücü koltuğunda oturduğunuz, sizi oradan oraya savuran bilinçaltınız yönetiyor. Şimdi bilinçaltınızı kontrol edebilmeniz ve bunu bilinçli zihinde hayatınıza geçirebilmeniz için öncelikle düşüncelerinize ve e, duygularınıza dikkat etmeniz, e, negatif kelimeleri kullanmayı bir kenara bırakmanız, e, özellikle M M A dedik, e, bununla birlikte kelimeler var. E, ben de bu arada kitabımı yazıyorum. Kitabımda da bunlara çok yer vereceğim. E, çünkü artık pelesenk haline gelmiş kelimeler var. Mesela e, iyi günlerde kullanın diye e, söyleyeceğimize kazasız belasız kullanalım diyoruz. E, halbuki burada sız ve siz ekini aktığımızda kaza ve bela kelimesi dolayısıyla ne yapıyor? Direkt çağrışım yapıyor. Nereye? Bilinçaltına. E, sözcüklerin sihri. Şimdi inanç kalıplarımız yaşamımızı belirler. E, kendimiz hakkında e, düşündüklerimiz, hissettiklerimiz, kendimizi nasıl gördüğümüz bizim aslında kendi değerimizi belirliyor. Dolayısıyla e, bizler bu değeri nerede ediniyoruz? Ailemizde ediniyoruz. Nerede ediniyoruz? Çocukluğumuzda ve daha sonra ergenlik çağında da bu devam ediyor. Yakın çevremizle birlikte öğretmenlerimiz, arkadaşlarımız bize aslında bu e, öz değeri, e, öz aslında farkındalığı oluşturmamızı sağlıyorlar. Dolayısıyla e, özgüvenin olması için çok önemli bir şey, insanın e, zeki olması gerekmiyor.
E, çok zeki olmak e, değildir güvenli olmak. Fakat burada çok tehlikeli bir durum var. Farkında olmadan, bir şeyleri bilmeden de insanların e, kendilerine ait e, bir gereksiz özgüvenleri olabilir. Bu çok tehlikeli. Ama belli bir birikime, belli bir donanıma e, sahip olduğunuzda bu özgüveni dengeli bir şekilde kullanabilmek e, tabii ki hayatta sizi çok daha ileri götürecektir. Dolayısıyla bu nasıl oluşur? Ee, özellikle çocukluk zamanında e, anne babanın yapmış olduğu en büyük hatalardan biri sadece çocuğunun tek bir yönünü geliştirerek ya da tek bir yönünü fark ederek onu övüyor olması. Şimdi e, benim kızım konservatuvar mezunu, çok da iyi piyano çalıyor. E, ben ona sürekli çok iyi piyano çaldığını söylüyordum ama onun yanı sıra eğer onun yeteneklerini farklı yönlerde desteklediğim için şu anda birçok meslek dalında birçok yetenekle birlikte hareket edebiliyor. Şimdi bu ne demek oluyor? Eğer sen bir çocuğa sürekli başarılısın, başarılısın, burada tek bir yönde onu ön plana çıkararak hareket ettiğinizde çocuk en ufak bir başarısızlıkta özgüven kaybına uğruyor. Dolayısıyla bu da onun hayatta geriye çekilmesine yol açıyor.
E, bir şey söyle Reyhan, orada bir şey söyleyeceğim sana. Esasında insan her konuda e, özgüvenli olamaz. Yani o da bir öyle bir yanılgı var. Yani insanlar belli, yani insanın özüne güvenle bir konuda bir şeyde kendisine güven aynı şeyde.
Evet. Hı hı.
Onu da biraz açıklar mısın esasında? Çünkü o da karışıyor kavram olarak.
Evet, bu aslında tabii şimdi gereksiz bir güven oluyor. Yani her şeyi bir kere herkes bilemez. Bunu kesinlikle kabul etmek gerekiyor. Fakat burada tabii ego da biraz devreye giriyor. Bizi koruyan bir alandır. Belli yönde biz yeteneklerimizi geliştirdiğimizde bizler bir yönde geliştirdiğimiz bu duygularla kendi benliğimizin saygısını da oluşturuyoruz. Yani hem güvenle birlikte hem değerle birlikte kişiler de kendi benlik saygısını oluştururlar. Bu da aslında özgüvenin gelişimi demektir. Dolayısıyla benlik saygısı yüksek olan insanlar toplumda daha kolay yer edinirler, daha kolay ilişkiler kurarlar, kendilerini çok daha kolay ifade ettikleri için ilişkilerini yönetebilirler. Burada Taner'in söylemiş olduğu gibi aslında iş hayatına giriyorsunuz. Burada neyle giriyorsunuz? Tamamen akademik kariyerinizle giriyorsunuz. Üniversiteyi bitirdiniz, kaç puanla? İşte oradaki başarı ortalamanızla. Fakat oraya girdiğinizde orayı yönetebilme beceriniz tamamen insanlarla birlikte olan ilişkiyi dengeleme, tutum ve davranışlarınızla alakalı. Eğer bunu yönetemezseniz o zaman sizin akademik kariyerinizin, bilginizin hiç anlamı yoktur.
E, burada ne olacak? Siz de elenen insanlar arasına gireceksiniz. E, eğer böyle bir durumu yaşarsanız, yaşadığınızda da e, özgüven tabii ki eksikliği olacaktır. O yüzden sadece bir yönü geliştirmek yerine kendi özelliklerinizi, bakın bu öz farkındalıktır. Kendi özelliklerinizi fark edip, güçlü yanlarınızı fark edip, zayıf yanlarınızdan ziyade e, zayıf yanlarınızı da görüp kabul edip, e, biz bunları, eğer sizler bunları gördüğünüzde kabul etmekte kolaylık çekemiyorsanız, dolayısıyla danışmanlık yapıyoruz. E, koçluk çalışmaları alabilirsiniz ya da e, bilinç dışındaki e, bunun ilk kaydının nereye oluştuğuna ait e, çalışmalar alabilirsiniz. E, bu arada e, biz bunları aslında e, çocukluktan itibaren aldığımız için e, annemizin ve babamızın bize davranış şekli çok önemli. Sevgiyle büyüyen e, çocuklar sonrasında sevgiyle büyüyen, oluşan toplumlar oluşturur. E, bizler e, sevgiyi aktarmayı eğer bilmiyorsak, şimdi resimde gördüğümüz gibi aslında burada bir aile var değil mi? Aileye baktığınızda baba anneye, anne dolaylı olarak çocuğa, çocuk da öğrenme modeli olarak ne yapıyor? Kendi oyuncağına ya da orada e, evcil ev hayvanı varsa ona aynı davranışı gösteriyor. Dolayısıyla e, bizler ne öğreniyorsak, nasıl öğrendiysek çocuklarımıza da onu öğretiyoruz. Fakat bunu değiştirebiliriz. Biz bir şeyi öğrendiysek bunu sürekli davranış haline getirmek durumunda değiliz. E, bunu kendi yöntemlerimizle, farkındalığımızla e, değiştirebiliriz. Yeni davranışlar haline getirebiliriz. E, bir bilgisayarın sürücüsü gibi. Beynimizi öyle düşünün.
Bir şey soracağım. E, Reyhan, öz değer, öz saygı ile özgüven arasında nasıl bir e, orantı var?
Bunlar aslında birbiriyle çok alakalı. Şimdi şöyle, değer ve güven e, temel duygulardır. Yani bir insanın en temelinde oluşan duygulardır. E, sizler kendinizi çok değerli olarak hissedebilirsiniz. E, ya da güvenli, az önceki söylemiş olduğum durum gibi. Mesela bana gelen e, danışanlarda biz e, kinezyoloji testi uyguluyoruz. Duygularını e, bedenlerinde görebilmeleri için. E, onlara bu temel duyguları kas testiyle uygulattırdığım zaman e, farkında olmadan kendilerine çok değerli ya da kendilerine güvenli olduklarını, çünkü iş sahibi ya da işte kariyer sahibi belli bir yaşa ve donanıma gelmişler. Fakat baktığınızda en altta bu duyguları eksik. Şimdi eğer kendine güveniniz yoksa, kendinize değeriniz yoksa bunu dışarı çok farklı yansıtabiliyorsunuz. E, o zaman e, daha öfkeli insanlar bunu e, kendilerinde saklama yoluna gidiyorlar. E, şimdi çok öfkeli bir e, işverene baktığınızda e, aslında çok güvenli olduğundan değil, tamamen özgüveni olmadığından bunu saklamak adına öfkeyle birlikte e, kapatırlar, davranış modeli geliştirirler.
Yani özgüveni olmadığı için öfkelenip özgüven eksikliğini dışarı yansıtmamak için bir şekilde gizliyor, gizliyor.
E, aynen. Kendini, kendine, hı hı, kendine bir bariyer oluşturuyor öfkesiyle birlikte bunu gizliyor. E, çünkü baktığınızda e, bütün bu zayıflığının e, altında e, yine ne yatıyor? İnanç kalıpları yatıyor.